Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Top Eleven videosuyla tekrar karşınızdayım. Uzunca bir süre video yapamadım arkadaşlar çünkü sınav dönemindeyim. Pazar günü anca sınavlarım bitiyor. Zaten yarın ve yarından sonra sınavlarım var. Ee, çok yoğun bir dönemden geçiyorum ama yani böyle bir Şampiyonlar Ligi finalinde videosunu yapmak istedim. yüzde doksan dokuz nokta dokuz kazanacağız bu maçı. Yani çünkü rakip kadroya baktığımız zaman biliyorsunuz biz geçen sezon güç düşürme uygulamıştık. Oyuncularımızı antrenöre yollayıp ve işe yaramıştı. Kupada, ligde, Şampiyonlar Ligi'nde her kulvarda bizden çok ama çok düşük rakipler geldi ama bayağı bir düşük arkadaşlar. üç iki üç iki formasyonuyla sahadayız arkadaşlar. Oyun tarzı puanlarımız vardı, onları harcadık. Yani son günler diye harcadım. Yok-, yoksa zaten böyle bir maçta ihtiyacım bile yok aslında ama gene de diğer sezona sarkmayacağı için bu puanlar ben de mecburiyetten harcadım. Rakip kadroya baktığımız zaman bence en büyük hatası D M C yok arkadaşlar. Evet, rakip maçı izliyor. Mourinho desteği var yüzde iki, bizim yüzde on. Şimdi ben federasyon maçı var diye bütün bonuslarımı fullledim. Gerçi federasyon maçında fazla bir şey yapamadı takımım. Bayağı bir kötü yenildi her iki maçta da. Normalde bakın topa sahip olma bonusu öneririm bu tarz maçlarda ilk başta ama rakip güçsüz olduğu için biz, e, hücum bastık arkadaşlar. Hava sıcak olduğu için kesinlikle yüksek pres ve adam adama markaj oynamayın. Zaten sıcak havalarda kondisyon inanılmaz düşüyor arkadaşlar. Hani, e, bunları yaparsanız oyuncularınız altmıştan sonra yorulur. Onu söyleyelim. Bakalım rakip kontrataktan bir gol atabilir mi? Bu sezon arkadaşlar hiç gol yemedik. Belki finalde yeriz. Belli olmaz. Evet, bayağı bir kötü vurdu adam. Evet, normalde bu sezon oynadığım maçlarda hep yetmiş ve üzeri topa sahip olma vardı. Bu rakip büyük bir ihtimal, e, bonuslarını fulllemiş arkadaşlar. Ya da, e, o hepsi on ve veya on iki üzeri. Evet, burada bir faul var aslında ama hakem görmedi. Hücum ortadan kısa, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve açık arkadaşlar. Şimdi, e, aslında şu ana kadar golü bulmamız lazımdı. Çünkü bu bizden çok düşük bir rakip arkadaşlar. O yüzden ilk başta tabii sert hücumu almadan uzun pası alıyoruz. Ataklarımız daha etkili olsun diye. Zaten topa sahip olma oranımız yüksek. Ya ben ortadan dedikçe adamlar kanatlardan oynuyor ya.
Evet, rakibin daha fazla hata var garip bir şekilde. Yoksa oyun bu adama mı verecek ya maçı? Ba- belli olmuyor arkadaşlar bazen. Çünkü birkaç defa özellikle Süper Kupa'da başıma geldi. Hani hiç ummayacağınız rakip sizden yirmi otuz güç daha düşük bir rakip sizi yenebiliyor. Ama bu rakibi tebrik ediyorum. Bence şu ana kadar iyi oynadı. Yani golü biz atsak bile, yani yensek bile bu maçı, ki her şey kesin değil. yüzde doksan dokuz nokta dokuz dedim ama orada sıfır nokta birlik bir ihtimal bıraktım. Çünkü oyun bazen gerçekten, e, ra-, şeyi, maçı rakibe verebiliyor. Evet, bayağı bir takipçimiz gelmiş. Evet, artık arkadaşlar sert hücuma alıyoruz. Bakın rakibin D M C'si yok. Bizim de iki tane A M C'miz var. Aslında A M C'yi bire indirip Santrofor mu oyn-, oynatsak ya? Özellikle Şenkali. Evet, Başbuğ Türkeş. Maalesef gol olmadı. Ee, rakip kaleci şu ana kadar bu ikinci kurtarışı. Evet, faul aldık. Daha doğrusu faul yaptık. Aldık, yanlış oldu. Rakibin duran top oyuncusu iyiyse gol atma ihtimali var arkadaşlar. Evet, vardı yani gerçekten. Ee, yani adam, o adam bakalım. Evet, zaten serbest vuruş ustasıymış. Şutu da, şutu aktif değil yani M L olduğu için. Ama gene de yüz on altı. Evet, golü attık ama offside mı? Bence offside var arkadaşlar. Evet, galiba yok. Milim milim. Evet. Offside yok. Arkadaşlar golü attık, rahatladık. O yüzden şöyle bir yol izleyeceğiz. Ee, bunu mu A M C'ye alsak? Şöyle, şöyle yapalım ya. Bu ya da bu Santrafor'da olsun. Şu A M C'de A M L ve A M R L oynuyoruz artık.
İki tane orta saha atıyoruz. Şöyle şunu şuraya alalım. Ya da bu D M C'de kalsın ya. Özel yeteneklerine bakalım hangisinin şey vardı. Arkadaşlar. Ee, şöyle. D L ve D R'yi de ileriye alıyoruz. Arkadaşlar herkese de ileri ok veriyoruz. Artık golü de attık. Atabildiğimiz kadar. Hatta stoperi de şöyle çıkartalım ileriye. Evet, bir oyuncu değişikliği yaptı rakibimiz ama kimi aldı, kimi çıkarttı göremedim tam. Yani hangi pozisyondaki oyuncuydu? Ben şu an daha demin yaptığım formasyonu kimseye önermiyorum arkadaşlar. Hani rakip çok çok düşükse, gole ihtiyacınız varsa, aslında ihtiyacımız yok da ben farklı bir galibiyet olmasını istiyorum. Çünkü hani, e, nasıl desem, ya bu kadar bonusa şeye rağmen adam bence iyi dayandı. Ama bence bu herif de antrenman bonuslarını yapmış arkadaşlar. Hani antrenmansız çıkartmamış takımını. Kaldı ki bakın ara ara kontratak deniyor. Yani bu çok ofansif bir diziliş arkadaşlar, onu söyleyeyim. Evet, Şenkal'e bir faul yapıldı. İnşallah sakatlık çıkmaz. Bazen çıkabiliyor. Evet, top çalmayı da kolay alıyoruz arkadaşlar. Bilerek faul alalım diye. Siz kolay oynayıp rakip orta veya zor oynarsa rakip size faul yapıyor arkadaşlar ve kart görüyor. Yani bizim için bu önemli. Çünkü yani duran top demek Şenkal Atasagun'un gol atması demek. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı, şu an ligde de gol kralı. Ama tabii ligde bir maç daha var. Belki ardındaki adam, gerisindeki adam yedi gol birden atarsa son maç, ki olma ihtimali var bunun arkadaşlar Top Eleven'da. Ee, yani gol krallığı gidebilir ama ben sanmıyorum. Hani o atsa Şenkal de iki tane atacak yani o yarın. Evet, bu adam büyük bir ihtimal arkadaşlar. E, kondisyonunu özellikle fulllemiş ve e, sert savunma falan oynuyor. Çünkü attığımız toplar geçmiyor, uzun toplar. Kısa paslarda da kapıp kontra atağa çıkıyor. Yani ben tebrik ediyorum rakibi. Bu dakikaya kadar iki sıfır bile yenilmiş olması bence çok çok büyük bir başarı. E zaten arkadaşlar evet adamın kadrosu kötü diyoruz, iyi diyoruz ama adam sonuçta finale kadar gelmiş. Hani e, evet oyuncu sakatlandı. Bakalım yerine koyacak bir A M C'si var mı? Bence vardır ya yedeklerde. M C'si var gerçi, orta sahayı üçler.
Evet, Şenkal Atasagun. Adam finallerin adamı ya. Bakın arkadaşlar, bu sezon ligde, e, şöyle bir durum oldu. Belki birazdan gösteririm maçtan sonra. Ya Şenkal gol atamıyor. Ya atıyordu da. Yani diğer oyuncular da attığı için gol krallığında kapışamıyordu. Hani takımdaki herkes gol atıyor. Şenkal de atıyor. Halbuki Şenkal'in daha fazla atması lazım. Serbest vuruşlar olsun, şey olsun. Ama Şampiyonlar Ligi'nde hiç sıkıntısız. Yani önemli maçlarda gerçekten çok fazla gol atıyor. Önemsiz lig maçlarında da atamıyor arkadaşlar. Bakın mesela normalde böyle bir friki atardı ama bazen işte duran toptan hiç gol atamıyor. Ligde de böyle oluyor bu. Rakip istediği kadar kırklık ellilik rakip olsa bile atamıyor. Ama böyle final maçlarında ceza sahasında topla buluşuyor veya orta sahadan A M C'de oynadığı için orta sahadan top sürerek, çalımlayarak gol atıyor. Ama ya basit gol atmıyor. Yani ben gerçekten rakibi tebrik ediyorum. Gene de bakın, evet kaleye gelemedi belki ama en azından yedi tane şut çekti. E, savunma yaptı. Ya Şenkal şunu atar artık ya. Sevdiği bölge arkadaşlar şurası. Evet, bu sefer attı. Adamın bir prensibi var ya. Ya gerçekten adamın bir prensibi var. Yakından mesela atamıyor arkadaşlar. Uzaktan serbest vuruş olduğumu daha iyi atıyor. Evet bakın adam beşli defansa döndü galiba. Yoksa ne yaptı anlamadım. En sonda. Evet şu an resmi olarak maç bitti. Ee, ama seremoniyi izleyeceğiz arkadaşlar. Evet dört sıfır oldu. Son dakikada da attık. Evet Şampiyonlar Ligi'ni aldık arkadaşlar. Ee, galiba seremoni kısmında takıldı oyun. Evet takıldı. Yani gerçekten. Yani bir kupa törenimiz vardı arkadaş. Onu da oyunla alakalı arkadaşlar bu. Ben ilk başta bilgisayarımla alakalı mı? Eski bilgisayarımda da vardı bu. E, laptopta da ara ara oyun takılıyor. Kupa seremonisini göremedik. Paylaş diyor. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde gol yemeden bakın dört sıfır, on bir, on iki, on iki sıfır, altı sıfır, on iki, on. E, sıralamada zaten gene gol yemeden arkadaşlar kupayı aldık. Zaten çok çok kolay rakiplerimiz vardı. Ligde size dediğim olay şuydu arkadaşlar. Ee, şu herifle çok fena gol krallığında kapışıyoruz ama sorun şu. Yani bizim ilk beşte üç oyuncumuz var. Bakın derecelerde ilk beş bizim oyuncu. Asistlerde de böyle kolay, çok kolay bir ligdeyiz arkadaşlar. Ve bakın bu adam seksen bir gücünde ama yani Şenkal'le neredeyse aynı sayıda gol atıyor. Bu sezon öyle bir sıkıntı var. Ligde, e, bir ara, e, Şenkal bayağı bir gerideydi. Hatta Vahap daha fazlaydı, şu diğer santroforumuz, A M C'miz. Ama Şampiyonlar Ligi'nde de hiç öyle bir sıkıntımız yoktu. Hiç gol krallığında sıkıntı yaşamadık. Takır takır golleri attı. E, kaldı ki bakın Şampiyonlar Ligi'nde, e, ödül var gol krallığında. yüzde otuz şut çekme ve otuz dinlenme. E, bence ligdekinden daha iyi zaten Şenkal'in arkadaşlar bakın. Yani bitiriciliği zaten dört yüz on artık daha fazla olmuyor. E, oyunun kendi kuralı gereği. Siz kendiniz dört yüze kadar kasabiliyorsunuz. Ondan sonra kademe buradaki artarsa artıyor. dört yüz on, dört yüz yirmi, dört yüz otuz hani bir sonraki kademeye geçerseniz. Ama, e, şutu da aslında şuta da gerek yok. Yani üç yüz on gayet iyi bir değer. E, base'de arttırmayla onda üç yüz yirmi. Ama sonuçta şunu da söyleyeyim. Yani dört yüz olsa da olur yani ama, e, zaten benim kanaatimce yüzde iki yüz elli üç yüzden sonra hiçbir anlamı kalmıyor. İsterse bitiriciliğiniz, yani arkadaşlar, e, daha önce bu benim başıma geliyordu. Ya Şenkal'de de o hep oluyor. Ya bitiricilik yüzde dört yüz on diyorsunuz ama çok çok basit goller kaçırıyor. O yüzden yüzde iki yüz elliden sonra çok da yükseltmenize gerek yok bazı becerileri ama yüzde iki yüz elli önemli bir detay. Arkadaşlar üç iki üç iki formasyonuyla gayet, e, kolay bir şekilde bu sezon lige aldık. Aldık sayıları artık. Şampiyonlar Ligi'ni aldık, kupayı aldık. Şu ana kadar gol yemedik. İki tane maçımız kaldı arkadaşlar. Federasyon maçlarında gol yedik. Yani bayağı bir yedik hatta. Bugün on tane mi ne yedik bir maçta. üç tane atabildik. Ama rakipler gerçekten çok muazzam. Ee, en iyilerde olduğumuzdan dolayı gerçekten yüz altmışlık falan rakipler geliyor. Kaldı ki, e, yüz altmışlık olmasa bile adamların, e, oyuncuları mutant oluyor arkadaşlar. Bizde bir tek, e, Şenkal mutant sayılır. Gerisi sıradan oyuncu. Yani baktığınız zaman tek mutant bu arkadaşlar. Hani buradaki becerilere baktığınızda hep bakın buralar bir. Ondan dolayı da maalesef federasyonda çok çok fena, e, yenilgiler aldık. Ama Ligde, Şampiyonlar Ligi'nde, kupada bakın dört yüz kırk dört gol, sıfır yenilen gol. Gayet iyi değerler. Belki yarın Süper Kupa'da gol yeriz diyeceğim ama Süper Kupa'daki rakiplerimiz bu rakipten de kolay arkadaşlar. Kim gelirse gelsin hani yarı gücümüzde, hatta yarımızdan bile az arkadaşlar. E, gücümüz yüz otuzlarda bir şey, yüz otuz beş galiba. yüz otuz beş diyelim. Yani yarımızdan bile düşük. O yüzden, e, yarınki Süper Kupa maçını belki izleyemeyebilirim sınavda olursam. Ama, e, hiç de şey yapmayacağım. Yani maçı izlememe konusunda tereddütüm yok. Hani altmış beşlik adama da yenilmezler diyorum. Hani o kadar da değildir. Hani seksenlik doksanlık adama belki yeniliriz de. Yani çok da şey olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde, e, gol krallığını da aldık, garantiledik. E, çok sağ olsun Şenkal Atasagun. Yani bu sezon gayet güzel bir oyun. Şampiyonlar Ligi otuz dokuz gol. Kupa da çok fena gol attı arkadaşlar. Kupa da hani bayağı attı. Bakın sekizin altına bile inmiyor. dokuz on, dokuz on, dokuz on oynuyor. E, umarım yani bu oyuncumuz yani otuz beş otuz altıya kadar oynar ama otuz ikiden sonra herhalde şey demeye başlar artık şurada. Emekli olacağım falan. Bakın oyuncu iki sezon içinde futbolu bırakacak. Yani otuz üçte falan bırakacak gibi ama tabii şey olursa kulüp baskısı oluyor bazen. Oyuncu iyi oynarsa bir yıl iki yıl daha gidebiliyor ama ben otuz beşi göreceğini sanmıyorum arkadaşlar bu oyuncunun. Gayet güzel bir oyuncumuz. Duran toptan da atıyor. Basit goller atmıyor arkadaşlar. Uzaktan serbest vuruşu atıyor. Penaltıya yakın noktadan atamıyor. Öyle bir karakterde bir oyuncu. E, anlayamadığım şekilde. Sizleri üç iki üç iki formasyona bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.